Ne yapıyorsun?
Sadece görmedim ya.
Sadece görmedim mi? Ölüyordum mu? Git sadece görmedim ya. Ah, kamyon geliyor, kurtulduk.
23 kilometre bölü saat. Gayet sakin gidiyoruz.
Evet.
Yokuş bitsin alacağım zaten.
Ben bu sıcakta tırmanmam.
Hayda.
Tırmanırsın, tırmanırsın.
Yok.
Yaparsın, yapar mıyız?
Tırmanırsın ya, o kadar geldin ya.
İyi hadi bak. Haydi bakalım. Böyle mi gidiyoruz?
Çıkıyorum buradan.
Yalova'ya geldik.
Nasıl?
Fotolar çekildi.
Evet, inşallah çıkacağız bugün.
Peki Aydın, ben çıkmaya başladığımda bu 14 devam edecek değil mi yüklemeye?
Şimdi çıkacağız inşallah.
Evet.
Tamam hadi.
Garmin mevzuları vesaire vesaire.
Hazırız. Çok heyecanlıyız. Evet.
Arada bu kameraları alıp beni de çekeceksiniz ha, söyleyeyim yani.
Sürüş bizi bekliyor. Tabii ki. Tanrım. Tabii ki. Olacak mı acaba?
Yalova'dan ilerliyoruz. Sola dönüp Bursa yoluna doğru çıkacağız. Hafif serin, çok güzel şu an. <laughs> İlerleyen vakitlerde yanacağız.
Kontrollü.
Burası aynı zamanda termal yoluna denk geliyor. Yanlış hatırlamıyor, bilmiyorsam eğer. Yanlış bilmiyorsam eğer. Şimdi birazdan dik bir rampadan 2 kilometre boyunca tırmanacağız.
İlk şaka geliyor, ilk şaka, ilk şaka. Bak karşısı.
Hadi bakalım.
Bak.
Tırmanır mıyız?
Tırmanacağız mecbur, ne yapacağız? Mecbur yani.
İyi abi, zorla mı götürüyoruz ya?
Arkadakilere sorun.
Gerekirse bırakırız abi.
Biz buna mecbur muyuz ya? Ya sırf
Zorunda mıyım ya?
dalga geçmesinler diye geliyoruz ya şu an.
Abi böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Eziklenmemek için.
Öyle bir şey yok abi. Bakın verilerimi gösterebilsem şu an oraya canlı bağlardım. Şu an 100 nabız, 110 nabız. 23 kilometre bölü saat. Gayet sakin gidiyoruz.
Evet.
Biraz Aydın Bey, yarım kiloluk erzağınızı ben taşıyorum.
Evet biraz...
Segment var bak.
<laughs>
Segment var yapın.
Segment kralı. Hadi bakalım tırmanmaya başlayalım. Sesler değişmeye başladı.
Evet. Çatır çatır sesleri duyuyoruz.
Çok güzel gözüküyor.
Yumuşak çıkacağım ben, doktor tavsiyesi.
İleriler. <laughs> Biliyorsunuz Serkan'ın çıkığı var.
Spor doktoru.
Kırığı da kıçığı var.
Kırığı var.
Kıçık kısaca. <laughs> Yamulmuyorsam şu anda termal bölgesinde olduğumuz için böyle çok fazla işte küçük yerler vesaireler. Küçük bir kasaba gibi tatlı bir yer içinden geçiyoruz. Hoşmuş burası da. Evet, ilk şaka başladı.
Şu an komik değil.
Oo, şuraya bak, kıpkırmızı. 2 kilometre boyunca %10 ortalamayla. Oo, şu dönüşten sonra çok dik. Ama biz Yoros moros az mı çıktık be? Ha?
Yoros mu burası?
<laughs> Yoros bu.
Yoros bu yokuşla benzer mi?
Şu köşede bekle. Oraya çöm.
Hadi Serkan. Hop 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 hop.
Bak tek elle kamerayla çıkıyorum.
Evet, helal.
Bak. <laughs>
<laughs> Orada kesiliyor bir.
Alakasız.
Çekeyim mi? Ben seni çekeyim.
Baksana. Evet. Benim için kolay bunlar. Giro d'Italia'ya hazırlanmıştım. Küçük bir sakatlıktan gidemedim zaten.
<laughs> Kalbim kırıldı.
Buralar kolay o yüzden.
Alçıya aldılar. Önde Tanju Genç Yıldız.
Aydın.
Buyurun Serkan Bey.
Senin torbada ciğer var mıydı?
Nasıl?
Senin torbada.
Var da bana var. Sol ciğer bitiyor. Onu takacağım şimdi.
Ciğerimiz kalmamıştır.
<laughs> Evet. Al istiyorsan.
Oğlum sırtım
Yokuş bitsin alacağım Serkan. Hop. Araba!
Bir şeyler yiyip içmece. Şurada da bir çeşme meşme vardı. Çeşme dediğim bildiğin lavabo. Bizim evdekinden daha güzel. <laughs> Herhalde burada karpuz neyin satıyorlar normalde. Terk edilmiş bir bölge. Yani ıssız gerçekten. <laughs> Biz de biraz korkuyoruz ama bu maceraya atıldık. Değil mi?
Hava sıcak. Rüzgar müzgar bir şey yok, esmiyor.
Rüzgar sıfır, sıcaktan sıcak mahvediyor. Yoksa
Direkt sıcakla başladık sürüşe.
Rüzgar şeyden arkadan hafif çapraz esiyor.
Ha, çok hafif, çok hafif.
Aynen. Ama böyle arkamızda falan kalıyor o yüzden.
Onu hissetmiyoruz. Evet.
Dönüşte işte Bursa'dan gideceğiz ya.
Aha.
O zaman kafadan esecek.
Evet.
hadi bakalım.
40 ortalama gidiyoruz dönüşte o zaman.
En kötü yeri burasıydı.
Evet Serkan, bağlaç burada.
Meditasyon yapacak.
Aynen meditasyona bak.
Om.
Evet.
Om.
Her sert yokuşta meditasyon yapar ve çok iyi geldiğini söyler.
Aynen.
<laughs> Bak bak. Çekerim emaneti.
<laughs> Sonrasında da tabii şu duruşu meşhur.
Gerisini biliyorsunuz.
Şunu da lütfen.
Ah, kamyon geliyor, kurtulduk.
Kamyon geliyor. <laughs>
Abi böyle olmaz.
Acayip güzel bir yer burası.
Amına korum dur lan.
Ya videoda küfür etme.
Aa çok pardon.
Amına.
Böyle olmaz.
Bip bip.
Orayı şey yapma da.
Bip. Bip.
Çiçek koy çiçek. Ağzına çiçek koy.
La düşeceğim. Hayır. Acayip güzel yerlerden geçiyoruz. Sürüş sonunda Strava linkini de atacağım. Rotayı görebilirsiniz.
Ya gerçek uçlar ne zaman başlayacak?
Kameralara oynayan birileri.
Yani alışma dedik, tamam yürüdük eğlendik.
Isındıysak başlayalım.
Ben daha kalleri bağlamadım.
<laughs> Ben henüz yemek yemedim. Başlayayım mı?
Yalova'nın köylerinden Gemlik'e doğru gidiyoruz. Çok güzel buralar. Burada biraz daha köy möy vardı ama hep orman içlerinden geldik. Derenin olduğu yerlerde böyle serinledik bayağı, hem de gölge vardı. Oralar insanı rahatlatıyor. Şimdi tekrar güneşin alnında gidiyoruz ama fena değil burası, esiyor. Evet, iniş var. Gemlik'e doğru. Bakalım neler olacak. Evet, Gemlik'e geldik. Buradan dümdüz devam edeceğiz artık. Bekleyelim. Bir de onlar insin. Sonra devam. Yok mu bir köfteci Yusuf'umuz ya? Bu sefer bu yemek işini sık sık yapıyorum ki Uludağ'a çıkmak istiyorum. Gidip çıkmamak olmaz. Kendimi tüketmeden, çok da basmadan gitmeye çalışıyorum aynı zamanda. Mesela önden gidiyorlar bazen. Ben hızımı koruyorum. Yiyecekleri, içecekleri de sık sık alıyorum.
Asıl olay sürüş bittikten sonra kötü hissetmemek bende. Eğer eksik beslenirsem sürüş bittiğinde kötü oluyorum. Yani hepimiz aynı şeyi yaşarız çünkü enerji depolarımız boşalmış oluyor. Ve vücudun kendini toparlama, şu recovery dediğimiz olay yavaşlıyor. Yeterince hızlı olamıyor ve sen onu beklerken bayağı pert halde bekliyorsun aslında. Oradaki olay o. Bayağı kamyonlu mamyonlu bir yokuşa çıktık. Çıkıyoruz. Aşırı sıcak oldu. Kamyonlar falan bir yandan. Yokuş bir yandan. Resmen hararet yaptık. Kaç derece? Gösteriyor 35.7 derece. 35.7 derece gösteriyor. Bitince ilk gölgede dururum.
Tamam.
Evet, Bursa'ya girmiş bulunuyoruz. Merkeze kadar var şu anda. Bu yollar çok kötü ama bu ana yol. Demin 4-5 kilometrelik full yokuş çıktık. Güneşin alnında ve tırlar geçiyor sürekli. Çok kötüydü. Bursa'ya, merkeze gerçekten girmiş sayılırız şu anda. Tek sıra peloton olarak gidiyoruz. Acayip bir rüzgar yakaladık sanırım. O yokuş bitip Bursa'yı gördüğümüzden beri 40 ortalamayla falan gidiyoruz. Şu anda da ufak bir yokuş başladı. Bundan sonraki gözüken yokuş Uludağ zaten. Fakat Uludağ bu sıcakta çıkmak istemediğimi anladım. Belki akşama bekler çıkarım. Bakacağız. Evet, merkeze geldik. Cayır cayır yanıyor. Çöl gibi, iğrenç. Şurada bir yemek falan yiyeceğiz. Yemek yemeyeceğiz, çorba içeceğiz. Sonra Uludağ tırmananlar tırmanır. Ben bu sıcakta tırmanmam.
Hayda.
Yok.
Yapar mıyız?
Tırmanırsın ya, o kadar geldin ya.
Dura dura.
Ben şunu yapmaya karar verdim. İzleyicilerime de açıklayayım. Hem Uludağ hem de Kartepe'ye
Başka zaman.
farklı zamanda, düzgün bir zamanda tek başına direkt oraya çık in. Biraz da kendime deneme. Ama hava serinken yapacağım bunu yani. Ben şu an yapmak istemem. Siz yapar iner gelirsiniz.
Bence yanlış yapıyorsun kardeşim. Bence çok yanlış yapıyorsun.
Yok.
Buraya kadar gelmişken çık yavaş.
Aynen buraya kadar geldin. Bak çıkar şimdi.
Çok rahat çıkarsın.
Çıkabilirsin, çık bence.
Yok. Geldik Bursa'ya, yemeğimizi yiyoruz. Direkt yiyip çıkmak saçma olacak. Biz de bu ikili olarak bir canımız isterse çıkacağız. Bakacağız. Aslında şöyle 4'e falan kalıp güneş açı yapıp ağaçların gölgesiyle beraber o Uludağ yolunu çıksak iyi olacak diye düşünüyoruz ama
Grupta bazı...
bakalım. Grupta bölünmeler var. Toplam 5 kişilik grubun 3'ü ayrı. Küstük sizle ha.
Bak bizde oturmuyorlar bile ya.
<laughs> Bir de yediğimiz de yani çorba, pilav üstü kuru falan. Bakalım neler olacak. Evet, bir şekilde kandırıldım. Çıkıyorum Uludağ'a. Daha 27 kilometre var bitmiş. Fena değil çıkışın eğimi ama sıcak abi. Sıcak olması kötü. Hadi bakalım. Fıtı fıtı çıkıyorum, zorlamamaya çalışıyorum. En son pert olacağız zaten de. Kirazlarımızı, eriklerimizi falan aldık. Biraz oturduk. Kapımızı falan, hatta duş gibi bir şey yaptık değil mi biz orada? <laughs> Devam ediyoruz. Hava çok sıcak ama kaskı bile çıkardım yani. Yukarı çıkıyoruz diye de çok şey yapmadım. Yani güvenlik anlamında tabii yine bir şey olabilir de. Neyse yani yanıyorum ama. O yüzden çıkardım. Gidiyoruz. 25 kilometre daha var bitmesine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çıkılıyor bir şekilde. Hoş yani eğimler. Öyle çok değil ama güneş bizi sinir ediyor bu durumda sadece. Biraz sıcak oluyor. Neyse.
18 kilometre kaldı Uludağ'ın tepesine varmaya, yani oteller bölgesine. Burada bir ayran vesaire içtik, suları yeniledik işte. Serkan'la devam ediyoruz. Şimdi binip gideceğiz şimdi.
Çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz değil mi? Hadi bakalım.
Hoppa. <laughs> Evet, yukarıda görüşürüz artık. Yemin ediyorum yokuş çıkmaktan sıkıldım. Bak yoruldum demiyorum, sıkıldım ya. 30 kilometrelik son 5 kilometre, kalanı da hafif. Şu turuncumsu yeri geçersem tamam. Az kaldı. <sighs> Sıkıcı, hakikaten sıkıcı. Sonunda geldik. Çok sıkıcı. Çok sıkıcıydı buraya tırmanmak. Fakat yani çok yorgun falan hissetmiyorum şu an ama sonra ne olacak ona bakacağız.
Gol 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 gol. Ne yapıyorsun?
Sadece görmedim ya.
Sadece görmedim mi? Ölüyordum mu? Git sadece görmedim ya. Sadece görmedim diyor herife bak, buradan araba geliyor, şey geliyor. Sadece görmedim diyor herif ya. Eyvallah, eyvallah. Kolay gelsin. Ya.